Selam.
Selam.
Ben de konservatuvarda öğrenciyim.
Öyle mi?
Violonsel bölümünde okuyorum.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzelmiş gözleriniz.
Sağ ol. Sen de çok güzelsin.
Oo, Hüseyin Kenan Gün bana iltifat etti.
Doğruyu söyledin.
Teşekkür ederim.
Sen döndükten sonra birkaç gün güneye kaçsak.
Bakarız.
Bakarız değil mi?
Döndüğümde iş ne yoğunlukta olur bilemem. Günaydın. Yok canım, uyumuyordum. Ne yapıyorsun, nasılsın sen? Çok iyi, sevindim. Evet, iki gün sonra yanındayım. Öyle mi? Tamam, Vegas'ta buluşuruz o zaman. Oradan mı geçeriz New York'a? Tamam, sen nasıl istersen. Cavidan, gerçekten iyisin değil mi? Tamam canım, oldu. Görüşürüz. Ben de öptüm.
Selam söyle. Niye söylemedin?
Kapatmıştım.
Benimle beraber olduğunu anlamasın diye değil mi?
Nimet.
Ne olur bilse çok mu bozulur?
Saçmalıyorsun.
Program mı değişti?
Evet. Las Vegas'ta buluşacağız.
Oh, hadi bakalım. Belli oldu. Sen işe değil, Prenses Hazretlerini eğlendirmeye gidiyorsun.
Bu konuşma şeklini beğenmiyorum, hiç yakışmıyor.
Ben de geleyim. Birlikte gidelim, olmaz mı? Bir şey sordum.
Olmaz.
Neden? Cavidan'ın huzurunu mu bozarım? Anlaşıldı.
Ne o? Kaçıyor musun?
Saçma sapan tartışmalara girmeyeceğim seninle. Gidiyorum.
Güle güle.
Eşinle sorunların mı var?
Daha bilmiyorum. Magazincilere sor.
Var.
Çok mu belli oluyor? Affedersin. Önemli. Pardon. Gülme. Gülme.
Bana gidelim. Yakınım buraya, Cihangir'de oturuyorum. Bir odayı stüdyo olarak kullanıyorum. Kayıt falan yapıyorum. Görmek istemez misin? Bir iki parça da seslendiririm sana.
Bu müziğin üzerine çekemem.
Ben seni çok dinledim. Sen de beni dinleyeceksin, hadi. Hadi.
Tamam. Dur hesabı ödeyeyim. Cebimi bulamıyorum. Cebim yok. <laughs> Hı. Buradaymış.
Hadi.
Buradan bir şey çıkmaz abi bu gece. Biz Boğaz'a gidelim.
İyi geceler.
Yürüyelim mi?
Kenan Bey.
Oo.
Kenan Bey.
Koşalım. Koşalım.
Kenan Bey yanınızdaki kız arkadaşınız mı?
Koş hadi.
Kenan Bey. Kenan Bey kız arkadaşınız mı?
Bilmiyorum.
Adı neydi efendim?
Aa, aa, aa.
Kenan Bey. Niye söylemiyorsunuz efendim? Kenan Bey niye kaçıyorsunuz? Kenan Bey bir açıklama lütfen. Kenan Bey durun lütfen.
Gelme, gelme.
Kenan Bey.
Çok ayıp.
Kenan Bey bir şey söylemeyecek misiniz? Kenan Bey bir açıklama yapmayacak mısınız? Niye kaçıyorsunuz efendim?
Taksi.
Kenan Bey, lütfen efendim bir açıklama.
Kenan Bey, bir bakar Kenan Bey, bir bakar mısınız?
Çık çık.
Kenan Bey. Hayır kardeşim.
Olan var, olmayan var. Oğlum kaçıyorlar, çeksene. Çekiyorum, çekiyorum. İyi oldu, çok güzel.
Öndeki arabayı takip edin lütfen.
Nereye abi?
Taksim.
Taksim burası. Ne yapıyoruz?
Ne yapalım? Bir tur atıp dönelim bari. Zaten benim sokak geride kaldı. Galiba.
Emin misin?
Bilmem.
Bebeğim. Meleğim benim. Kızım. Dünyaları verdin bana. Seni kucağıma aldım ya, bitti artık yalnızlığım. İlk baban kucakladı seni. Benden önce o tuttu kollarında. Bilseydi onun bebeği olduğunu bırakır mıydı bir daha? Nasıl severdi kim bilir. Ben onun yerine de seveceğim seni bir tanem. Canım. Canım benim. Canım benim.